İnsan mutlu oluyor. Yani en güzel hediye onun yaşaması. Yani baş üzerimizde olsun, en önemlisi o. Sağlık, yani en önemlisi sağlık. Yani o ne kadar benim için çok değerli olduğu için ben onu çok seviyorum. Öyle söylediklerinde ben şok geçirdim. Dediler ki yani bu şeyi, böbrek uyumu şeyi, ben hiç inanmıyordum, diyordum acaba olacak mı olmayacak mı, o telaştaydım. Ama Allah'a şükür o da oldu. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Yani onun mutluluğu benim için daha önemli. O yüzü gülerse benim de yüzüm güler. Ağlarsa ben de ağlarım. Üzülürse ben de üzülürüm. Yani en mutlu günüm odur. Yani o mutluluğu ben de mutlu <laughs> yaşıyorum yani.
Sıradaydık zaten. Organ nakli işlemlerinde bizi çağırdılar. İşlemler yapılırken. Ama kısmet olmadı. Kısmetmiş demek ki. Eşimin böbreği uydu hani işlemleri yaparken. Eşim bana her zaman söylüyordu zaten. Ama ben kıyamıyordum ya böbrek almayı. Hep ben ona hediye götürüyordum. Bu sefer en büyük hediye <laughs> onun hediyesi oldu 14 Şubat'ta.
14 Şubat hediyesi.